Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Tıbbul kulubi devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nur ebsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi sellim. Amin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Var mı mektubatı olan okumak isteyen? Ya, Peygamberimizin mübarek anne ve babaları ve ceddi hakkındaki bahis soruluyor. Onların durumu ehli necat mıdır? Ehli cennet midir? Değil midir diye sual soruluyor. Biz burada tabi dersi cevap alıyoruz. Ehli necat olarak biliyoruz. Ama bazı hadisleri soruyorlar. Şimdi bunun hilafına olan, aksini ifade eden bazı beyanlar var, hadis-i şerifler var. Onlarla sanki mütearız bir vaziyette, tenakuz teşkil ediyor gibi oluyor zahiren. Bu meseleye bakalım nedir iç yüzü. Evet. Orada 7. nükte var. Kim okuyacak? Ahmet abi kitabı var mı? Ahmet Yiğit abi.
Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın peder ve valideleri ve ceddi Abdülmuttalib'in imanları hakkında akva ve esah olan haber hangisidir? El cevap: Yeni Said 10 senedir yanında başka kitapları bulundurmuyor. Bana Kur'an yeter diyor. Böyle teferruat mesailinde bütün kütüb-ü ehadisi tetkik edip en akvasını yazmaya vaktim müsaade etmiyor. Yalnız bu kadar derim ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın peder ve valideleri ehli necattır ve ehli cennettir ve ehli imandır. Cenab-ı Hak Habibi Ekrem'inin mübarek kalbini ve o kalbin taşıdığı ferzandane şefkatini elbette rencide etmez.
Evet. Şimdi buraya kadar bir nokta koyalım. Şenol abi. Mesele bu. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek peder ve valideleri, anne babası Ceddi Abdülmuttalip hakkında sahih olan, akva ve esah olan, akva en kuvvetli, esah en sahih olan diyor. Acaba haber hangisidir? Demek ki burada çok haberler farklı rivayetlerde olabilir. Akva, esah. En güçlü ve kuvvetli, en sahih olan hangisidir?
Şimdi üstadımız burada bize diyor ki Hazreti Peygamber'in aleyhisselam anne ve babaları ehli necattır, ehli cennettir, ehli imandır. Ehli cennettir, ehli necattır, ehli imandır diyor. Halbuki buna bazıları itiraz değil de yani şu hadisi bir nazara veriyorlar. Birden fazla rivayet var değişik muteber kaynaklarda, hadis kitaplarında. Mesela Sahih Müslim'de bile geçen bir rivayet var ki Hazreti Enes'in rivayetinde bir zat geldi Peygamberimize, dedi ki Ya Resulallah eyne ebi dedi diyor. Adam Müslüman değil dedi. Ya Resulallah benim babam nerede dedi. Efendimiz buyurdular ki inne ebâke finnâri. Senin baban ateştedir. Yani cehennemdedir. Fekafe, adam dönüp gitti. Ağladı. Efendimiz onu tekrar çağırdı. Buyurdu ki inne ebi ve ebâke finnâri. Benim babam da ateştedir. Senin baban da ateştedir. Yani benim babam da cehennemde, senin baban da cehennemdedir buyurdu. İşte bu rivayet sahih bir rivayet olunca sanki sahih hadise Peygamberimiz ne buyurmuş oluyor? Yani benim babam cehennemde diyor. Sahih Müslim'de geçen ve başka muteber kaynakta geçen bir rivayet. Başka buna benzer bir rivayette yine iki kız kardeşi geldiler Efendimiz'e. Cahiliye döneminde vefat eden annelerini sordular. Dediler ki ya Resulallah annemiz şöyle cömert bir insandı, şöyle iyilik yapan bir insandı, şöyle merhametli bir insandı. Ama cahiliye döneminde öldü. O şu anda nerededir? Efendimiz ona da buyuruyor ki cehennemdedir. Onlar da üzüldüler. Kalkmak üzereyken Efendimiz buyurdular ki benim annem de ateştedir, sizinkiler de buyurdu. Şimdi birinci vakada da adam Müslüman değildi soran. Yani babam nerededir diyen, ya Resulallah diyen şahıs Müslüman değildi. Efendimiz cehennemdedir buyurunca üzüldü. Sonra Efendimiz çağırdı. Benim babam da cehennemdedir buyurunca adam biraz teselli buldu ve sonra Müslüman oldu. Bu da ilginç bir şey. Bu iki kıza da Efendimizin önce annelerinin cehennemde olduğunu söylemesi, sonra kendi annesinin de cehennemde olduğunu söylemesinden sonra biraz rahatladıklarını görüyoruz. Şimdi böyle birkaç rivayet var sahih rivayetlerde. Şimdi bunların üçünde de görülen böyle birisi soruyor.
Babasının, anasının durumunu soruyor. Peygamberimizin cehennemde olduğunu söylüyor. Sonra onların Efendimiz üzüldüğünü görünce anlaşılan tesliye değil mi? Teselli kabiliğinde Efendimiz kendi anne babasının da cehennemlik olduğunu söylüyor. Biraz onlar teskin olmuş oluyorlar. Böyle bir rivayet var. Peki buna rağmen acaba Peygamberimiz anne babası hakkında bunu niçin söylemiş olabilir? Ve ehli sünnetin de Üstad zaten en kuvvetli görüşü buraya yazmış oluyor. Başka görüşlerin olduğuna ima etmiş oluyor. Ne diyor? En kuvvetli, en sahih olan diyor haber nedir diyor Üstad. O ehli cennettir Peygamberimiz anne babası. Ehli cennettir, ehli necattır, ehli imandır diyor. Peki bu rivayetler de var. Bu rivayetlerin zahirine bakan bazı ulema şöyle dediler. Peygamberimizin anne babası müşriktir, kafirdir diyen, dolayısıyla ehli cehennemdir diyen alimler oldu bu hadisin zahirine bakarak. Çünkü peygamberlerin bazılarının evladı, hanımı kafir olduğu gibi İbrahim Aleyhisselam'ın babası kafir değil midir?
Kapıyı kapat.
Kafirdir, değil mi? Azer değil mi İbrahim Aleyhisselam'ın babası? Ve İbrahim liyebihi azera tettehidu asnamen alihe. İbrahim Aleyhisselam'ın da babasının Azer'in müşrik olduğu ayete sabit. O zaman peygamberin anne babası İbrahim Aleyhisselam'dan kalan diyor şeriat ona ulaştığı için zaten onlar ehli fetret değil diyenler de olmuş. Bu kanaatı olan alimler var. Az bir kısım alimler. Ama ehli sünnetin çoğunluğu Efendimizin anne babasının ehli fetret olduğunu, ehli cennet olduğunu söylüyorlar. Üstad da zaten akva ve esah dediği en kuvvetli görüş budur diye onu da söylemiş oluyor. Bir kısım alimler de meseleyi Peygamberimize edeben, hürmeten kurcalamamak lazım. Burada biz hakikati bilemeyiz, sükût lazım diye sükûtu ihtiyar etmişler. Peki Efendimiz anne babaları hakkında cehennemdir, cehennemdedirler demesinin sebebi ne olabilir? Veya muradı ne olabilir? Burada bunu çok da güzel bir örnek bir aslında hadis dersi olarak da düşünebiliriz. Yani böyle küçük çapta müşahhas, somut, sahih hadisler, sarih manası hemen nazara alınmaz. Peygamberin muradı ne olduğuna dair bir derin bir tahlil, ince bir tefsir, dikkatli bir üzerinde tefekkür lazım geliyor. Burada mesele şu demişler ulema İslam. Efendimiz açıkça anne babasının cehennemde olduğunu söylemiş olmasına rağmen cennetliktir diyoruz. Hadiste bu çelişmiş olmuyor mu? Hayır. Neden? Şimdi Mesele şu, bu suali soranları müşrikler gönderiyorlardı. Yani Ebu Cehil ve Ebu Leheb gibi ileri gelen o müşrikler Peygamberimize galebe çalmak için, mücadele etmek için, alt etmek için bir oyun olarak bunu gönderiyorlardı bu adamları. Diyorlardı ki gidin Peygamber Muhammed'e sorun. Deyin ki ölmüş annem babam nerede? Eğer cehennemdedir derse o zaman senin annen baban da o zaman bizimkilerle beraberdi dersiniz. Cennetlik derse o zaman da zaten bizimkiler de aynı itikattaydı. Biz de aynı inanca sahiptik. O zaman biz niye cehennemlik olup senin dinine tabi olacağız? Onlar senin dinine uymadıkları halde cennetlikmiş madem biz de cennetliyiz diye böyle demagoji yapmak, cerbeze yapmak için gönderiyorlar. O zaman Peygamberimiz gelen şahsa cevap verecek. Fakat şahsı çok üzmemek istiyor. Yani belagat neydi? Hale mutabık konuşmak. Yani kim söylüyor, kim soruyor ve kim sorduruyor, hangi maksata sorduruyor? Değil mi? Onların da eline bir koz vermemesi gerekiyor. O zaman yani müşriklerin işine yarayacak, onlara malzeme olacak bir cevap vermemesi gerekiyor. Sonra hakikati de ifade etmesi gerekiyor. Soranı üzmemesi gerekiyor. Zor değil mi bu? Yani hem söylediğin söz hak olacak. Çünkü Peygamberimiz mizah bile yapsa ne yapması gerekiyordu? Mizah da yapsa hak söylerdi bu Efendimiz. Değil mi? Her beyan haktır. Mizahın misalleri neydi şeriatta? Yaşlı bir kadın geldi, ahiretteki durumu sorunca Peygamberimiz ne buyurmuşlardı? Yaşlı kadın cennete giremez buyurdu Efendimiz. Kadın ağlamaya başladı. Efendimiz ne buyurdular? Sure-i Vaka'daki inna enşe'nâhunne inşân feca'alnâhunne ebkâran urben etrâbâ. Yani yaşlı kadınlar yaşlı olarak cennete giremezler. Gençleştirilecek, genç olarak yaratılıp öyle cennete konacak. Ama yaşlı kadın giremez deyince muhatap ne anladı? Kendisinin giremeyeceğini anladı. Zaten Efendimiz latife yapmak istiyordu. Onu hafif bir yanılgıya düşürüp de hakikati sormasını istiyordu Peygamberimiz. Kinaye sözlerinin maksadı bu. Latife yaptı Efendimiz. O ilk planda cennete giremeyeceğini zannetti. Peygamberimizin beyanı böyle bir anlayışa, böyle bir mana çıkarmaya müsait miydi? Müsaittir elbette. Sonra hakikati söyledi Efendimiz. Kinaye sözleri zaten, kinaye de mekni demek, gizlemek demek. Muhataptan bir gerçeği gizliyorsun. Bir maksadın var. Bir doğruyu, bir gerçeği gizliyorsun. Mekni yapıyor, gizli yapıyorsun. Sonra sen kendi amacın istikametinde, yani onu biraz yanıltıyorsun. Kendi maksadın istikametinde bir doğruyu söylüyorsun.
Muhataptan bir şey gizlemek istiyorsun. Çünkü bir maksadın var. Burada Efendimizin maksadı mesela bir latife yapmakta. Önce öyle zannetsin, sonra genç olarak geleceğini duyup da sevinsin. Hatta Peygamberimiz hicret esnasında, bunu daha önceki usul derslerinde bahsetmiştik, hadis usul derslerinde. Efendimiz hicret esnasında bir kavme rastlamıştı. Yani birilerine rastlamıştı. O dediler ki siz kimlerdensiniz? Merak ettiler. Bunlar ki tanımıyorduk. Kimlerdensiniz diye sordular. Efendimiz ne buyurmuştu? Nahnu min ma'in buyurdu Efendimiz. Nahnu min ma', biz su madanız. Yani sudanız buyurdu. Su. Onlar nahnu min ma'in deyince yani nahnu min kavmi ma'in. O su kavmindeniz. Efendimiz kavim demedi. Nahnu min ma'in, biz sudanız, yani su, Yemen'de kavmi ma vardı. Su isminde bir kavim vardı. Onlar Yemen'deki ma kavmindenmişti zannettiler. Halbuki Peygamberimiz neyi kastettim? Elem nahlukum min ma'in mehin ayetinde anlatılan insan sudan yaratılmıştır ya. Biz sudan yaratılan varlıklarız. Peygamberimiz bu hakikati kastediyor. Ama muhataptan da kendisinin kim olduğunu gizlemek istiyor. Çünkü hicret esnasında Peygamberimizin kim olduğunu duyarlarsa o zaman müşriklere haber uçururlar. Bu seyahate tehlike gelebilirdi. Bu seyahatine mani çıkabilirdi. Bak orada muhatabından bir hakikati gizlemek istiyor Efendimiz. Ama onu söylerken de onların zihnini az karıştırmış oluyor. Doğru. Onlar ma kavminden olduğunu zannediyorlar. Yemen'deki Efendimiz de nahnu min derken yani sudan halk edilen bir varlığız biz. Doğru. Allah insanı sudan halk ediyor. Kinayi bir söz bu. Demek ki Peygamberimiz bazen icap ettiği yerlerde kinayi ifadeler kullanmıştır Peygamberimiz. Hatta Sıddık Ekber de mağaraya doğru giderken o taraf Peygamberimiz önde devesinde ilerliyordu. Arkada da Ebu Bekir Sıddık vardı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık tüccar olduğu için Şam tarafına gidiyor. Onu tanıyanlar çoktu. Dediler ki ya Ebu Bekir, yani Peygamberimiz öndeydi, bu arkadaydı. Dediler ki ya Ebu Bekir, ya Ebu Bekir dediler. Men hâzâ beyne yedeyk? Bu önündeki adam kimdir? Dedi ki hâdin yehdiyeni buyurdu. Bana yol gösteren rehberimdir dedi. Onlar zannettiler ki çölde bir adam yol ustaları vardı, yol rehberleri vardı çöle çıkardı yolunu kaybetmemek için. Çölde fiziki yol gösteren bir rehber, ücretli tutulan bir rehber zannettiler. Kılavuz zannettiler, yol kılavuzu. Halbuki Sıddık Ekber neyi kastetti?
Dünya ve ahiretin saadetinin, hidayetin Efendimiz rehberidir. Hak ve hakikatin rehberidir. Onu kastetti. Fakat muhataptan bu Muhammed'dir, Resulullah'tır diye olan hakikati gizlemek istediği için onları yanıltacak bir söz söylemiş oluyor. Sözü neydi Sıddık Ekber'in? Bana yol gösteren rehberdir. Bu da bir kinayi sözdür. Ha, sözün bir manası doğru olması gerekiyor muhakkak. Efendimiz hakiki rehber midir? Yol gösterici midir? Elbette. Değil mi? Hadiyen, mühdiyen, raşiden, mürşiden Peygamberimiz. Şimdi burada da Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam müşrikler gönderiyor birilerini, diyor ki sorun bakayım anam babam nerede? Ölmüş babam nerede sorun. Eğer cennette derse o zaman deyin senin dinlerine niye tabi olacağız? Yok eğer cehenneme derse senin anan baban da o zaman nerede diye onu sorun diye galebe çalmak istiyor. Peki burada Efendimizin bu cevabındaki incelikleri nelerdir? Peygamberimiz demedi ki benim annem babam müşriktir demedi. Küfür üzerine ölmüşler buyurmadılar. Ya cehennemde buyurdular. Halbuki cehenneme girecekler sırf kafir midir? Yani müminlerden de cehenneme girecekler var mıdır?
Vardır.
Vardır değil mi? Bir kere cehennem demiş olması, cehennemde demiş olması onların müşrik ve kafir olduğunu göstermiyor bir. İkincisi, <clears throat> cehenneme uğramayacak bir insan var mı? Halbuki mesela Sure-i Meryem'e geçen ve in minkum ila variduha kâne alâ rabbike hatmen mekdiyye, sizin içinizden cehenneme uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Neyi kastediyor bu ayet-i kerime? Yani insan hiç olmazsa en azından cehennem üzerinden geçerek cennete varacak. Cennetlikler bile cehenneme uğruyor. Uğramaktan maksat içine girip azap çekmek demek değil. Yani cehennem üzerinden geçecekler. Çünkü Sırat Köprüsü cehennem üzerine kurulduğuna göre, şeriatın bu sabit hakikat olduğuna göre o zaman cehennem üzerinden geçerek, oraya uğrayarak, uğramaktan kasıt girip azap çekmek değil. İnsan cehennemdeyken cehennemi Peygamberimizin bu beyanı, yani cehennem üzerinden geçecek, bu şekilde uğramış olacak. O zaman bu sözün o yaşlı kadına verilen cevap gibi hiçbir hakikat tarafı yok mu? Var. Yani cehenneme uğrayacak. Cehennem üzerinde olacak. Hayatında bir safhası olacak. Bu kafir olduğu için cehenneme girip azap çekecek anlamında değil.
O zaman hem hakikati söylemiş oluyor, hem kendi anne babasını da içine katarak muhatabın hüznüne, kederine ortak olmuş oluyor. Belli Peygamberimizin bu beyanında teselli edici, benim annem de cehennemdedir, beraber olmasını istemez misin buyurduğu vakit buradan güzel bir mana kastetini anladılar ki iman ettiler mesela insanlar. Bir kısmı o iki kız zaten Müslümandı ama ilk soran mesela Müslüman değildi. Fakat Peygamberimizin bu beyanından olumlu bir mana anladı ve çıkardı ki Müslüman oldu. Efendimiz kendi babasının da inne ebi ve ebâke finner buyurunca benim babam da senin gibi ateştedir deyince adam döndü o zaman ağlaması durdu ve sevindi, İslamiyet'i kabul etti. Demek ki muhatabın buradan hüzün ve kederine Efendimiz ortak olduğu gibi burada olumlu bir manayla ona ihsas ettiği, ders verdiği anlaşılıyor. Demek ki burada hadislerin, bakın bir hadis kitabını gördük. Hemen manayı tahlil etmeden acele hüküm veremeyiz. Öyle zannedildiği gibi demek ki basit demek ki bir şekilde mana veremeyiz. Dikkatli bir tefsire ihtiyacı var. Şimdi demek ki Sahih Müslim açsak o hadisi görsek ve başka Ebu Davud'da görsek belki 8-10 rivayetler böyle. Yani Peygamberimiz kendi anne babasının ateşte olduğunu söylüyor. Hatta bir defa evinde ders yaptığımız bizim Keçiören'deki Yakup amca vardı. O Taç tefsirindeki bir hadis kitabındaki bir hadis okumuş. Bayağı canı sıkılmıştı. Derse gittik. Aman hocam bir dur dedi. Şu konuyu bir halledelim sonra derse başlayın falan dedi. Bu hadisi sordu. Demek ki hadis-i şeriflerin gayet dikkatli bir tefsire, tevili ihtiyacı olanları da var. Derin manaları var. Bakın bu uzun tahlilden sonra Efendimizin muradının ne olduğu anlaşılıyor. Onların cehennemde dediği halde cennette de demek istediği anlaşılıyor. Bu kadar acayip bir şey olabilir mi? Muradı cennette diyor fakat muhatabın sorma gayesi, bunu sorduranların amacı başka. Onların o sui niyetlerine, sui maksatlarına Efendimiz alet olmamak için, müşriklerin eline demek ki malzeme vermemek için, demek ki onların tuzağına düşmemek için böyle harika bir cevap veriyor. Hem hakikati söylüyor. Zahirde cehennemliktir diyor. Hakikatta cehennemin üzerine kurulan sırattan geçecekler. Bir ara uğrayacaklar. Zaten uğramayan bir insan yoktur. Veya bir günahı var diye insan mesela kabirde bir azap çekse, kabir azabı da cehennem ateşinin bir cüzüdür, bir parçasıdır. Beşer olarak bir azabı varsa o andaki bir an azabını kastediyor Efendimiz. Şu anda bir azap görmüş olabilir. Bu müşrik ve kafir olarak ebediyen cehenneme kalacağı anlamını kastetmiyor yani.
Suali kim soruyor? Maksadı nedir? Buna vakıf olduğu için Efendimiz bunu bildiği için demek ki hem hakikate uygun hem de o günkü müşrik ve kafirlere galebe çalacak, onların planını demek ki akım bırakacak cevap vermiş oluyor. Hatta Efendimizin mübarek annesi Hazreti Amine validemiz radıyallahu anh'a, bakın Efendimiz malum 6 yaşındaki validesini kaybetmiş oluyor. Vefat etti Amine validemiz. Şimdi hastalandı Amine validemiz. Yani mümine olduğuna, muvahhide olduğuna bir delil. Bir şiiri var Efendimiz'e okuduğu. Bir de o günkü Araplar acayip böyle. Çok rahat şiir söylüyorlar yani. Acayip böyle fasih ve veli şiir söylüyorlar. Peygamberimiz 5 yaşındaydı. Mübarek validesi hastalandı. Amine validemiz yanına aldı. Buna bakarak bu şiiri söyledi. Dedi ki: Barik filike min gulamin. Ey mübarek mübarek yavrucuğum. Yebnillezî fî havmetil himâmi. Bir güvercin gibi baban dünyaya konup çabuk gitti buradan. Nece bi'avnil mülkil min'ami febeddi gaddâti darbi bissihâmi. Yani nimeti çok olan Allah'ın yardımıyla senin baban o çekilen kuralardan, ok kurasından kurtuldu. Şiirle bunu söylüyor. Ne işaret ediyor? Bir mi'ayi min ibilin sevamin, 100 güzel deve karşılığında, çünkü değil mi? Oklu kura çekiyorlardı. Evladını kurban edecekti. Okta, o kurada hep Efendimizin babası Hazreti Abdullah çıktı kura. Onu kurban etmesi gerekiyordu. Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in 100 deve karşılığında onu kurtarmıştır. Kura çektiler. Sonra 100 deveye çıktı. Abdullah mı develer mi diye deve kura develer çıktı. 100 deve karşılığında Efendimizin babası serbest kaldı. Onu işaret ediyor. Bir miyahi min ibilin sevami. Yani 100 güzel deve karşılığında senin yavrucuğum, senin baban Allah'ın inamı olarak serbest kaldı. Devam ediyor. İnsihha ma ebsarti fil menami. Yavrucuğum diyor. Peygamberimiz 5 yaşında. Gördüğüm rüya vardı. O rüya eğer sahihse, doğruysa feente meb'usun ilel enami. Sen insanlara peygamber olarak gönderildin. İnsahha ma ebsarti fil menami. Feente meb'usun ilel enami. Gördüğüm rüya gerçekse sen peygambersin.
Tebasu fil hilli vel harami, insanlara helal ve haramın anlatacaksın. Tebasu fit tevhidi vel İslami, tevhid dinini, İslam dinini insanlara ulaştıracaksın. Dini ebiki el bir İbrahim, senin dinin İbrahim'in dinidir. Ki İbrahim hayrül enamdır, mahlukatın hayırlısıdır. Allah yenhak anil asnam. Yavrucuğum ben seni putlardan nehyettiğim gibi sen de insanları putlardan nehyedeceksin. Bunları söylüyor Amine validemiz. Ellâ tuvâliye me'al akvâmi ve devam ediyor. Küllü hayyin meyyitun. Her canlı ölecektir. Devam ediyor. Ve küllü cedidin bâlun. Her yeni eskiyecektir. Devam ediyor. Ve ene meyyitetun ve zikri bâkin. İşte ben ölüyorum, öleceğim fakat zikrim, adım benim bakidir. Nasıl? Şan-ı Muhammed'i minarelerde 1400 senedir bu kainatta en yüksek sada ile aleme namı Muhammed'i, şanı Muhammed'i, ismi Muhammed'i haykırılıyor mu? Amine validemiz de peygamberimizle beraber ismi en çok zikredilen birisi değil mi? İşte ben ene meyyitetün, ben vefat ediyorum ve zikri bâkin fakat terakti hayra, insanların en hayırlısını bırakarak dünyadan gidiyorum diyor. Ve vulitti dahra, insanların en temizini doğurdum, en hayırlısını bırakarak gidiyorum, İsmim ve ismim bakidir yavrucuğum diyor. Bu ifadelerin sahibinin imkanı var mı ki mümine muvahhid olmaması mümkün müdür? Bu da güzel bir şiirdir. Dileyen ezberleyebilir arkadaşlar. Şimdi demek ki bu vesileyle Efendimizin anne babasının ehli iman olduğunu, ehli cennet olduğunu, ehli nicat olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Hatta Efendimizin dedesi Abdülmuttalip dahi o da ehli iman olduğunu çok yönleriyle ulema İslam Siyer'de tahlil etmişler. Meşhur Ebrehe Kabe'ye doğru hücum edince Efendimizin dedesi Abdülmuttalip Kabe'ye gitti. Kabe'nin kapısına yaslanıp dua etti, ağladı. Dedi ki yani imanının varlığı, Allah'a iman ettiği, arifi billah bir zat ruşen zamir olduğu çok zahir bilinen bir şeydir. Dedi ki Ya Rabbi ben nasıl develerin sahibiyim ve bunları koruyorum. Bu beyt senin beytindir. Sen de Beytullah'ını koru Allah'ım. Bu zalimlerden dedi. Hatta Ebrehe Kabe'ye yaklaşınca, Mekke'ye yaklaşınca sonra filler yürümeyince Kureyş'in eşrafının reisini çağırın dedi. Abdülmuttalip haber ettiler. Onun yanına gitti.
Söyle bakalım ne istiyorsun dedi. Develerine el koymuştu Ebrehe zalimi. Dedi ki develerimi ver. Yüzlerce devesine el koymuştu. Ebrehe alay etti, istihza etti. Dedi ki ya ben seni görünce bir adama benzetmiştim dedi ya. Kavmin reisi dediler. O da heybetli, sevimli bir siması vardı Abdülmuttalib'in de. Dedi seni görünce bir adama benzetmiştim. Sen geldin, ben Kabe'yi yıkmaya geldim. Sen Kabe'yi yıkma diye bana yalvarmıyorsun da develerin için dedi yalvarıyorsun. Ya develerini istiyorsun dedi. Hayır dedi. Ben develerin sahibiyim. Kabe'nin sahibi Allah'tır. O evini yıktırmaz. Sen meraklanma dedi. Telaş etme dedi. Develerimi ver dedi. Bu nasıl bir iman değil mi? Yani muvahhid olduğu, mümin olduğu aşikar.